Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Aydın Nazilli bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve balık, yöresel kahvaltılarla ilgili bütün merak ettiklerimizi Teksin Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Uzun zamandır sektörün içindeyim. Ama yemek kısmındaydım daha önce. Şimdi o yediklerimizi misafirlerimize takdim etme kısmına geçtik. Biz burada menü seçeneklerinden daha çok misafirlerimizi ağırlıyoruz. Misafirlerimizi ağırlarken de mutfağımızda en güzel lezzetleri, en güzel tatları onlara sunmaya çalışıyoruz. İçeriğimizde balık çeşitlerimiz var. Hamsi başta olmak üzere. Mıhlamamız var. Salata çeşitlerimiz var balıklarımızın yanında. Geldiğiniz için size de çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz sizleri de.